Herkese selam, ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Canavarım testine geldik bugün. Sayı kesir problemlerinde canavar olmaya hazırsanız bugün tam size göre. Testimize geçmeden önce sizden bir abonelik bir de like'ınızı bekliyorum. Yavaş yavaş 3000'e geliyoruz. Buradan da yaklaşan AYT kampının habercisi olalım. Canavarım testinde senden istediğim bir şey vardı. Önce biraz kendin deneyeceksin, çabalayacaksın. Ondan sonra da benden dinleyeceksin. Soru birden gel başlayalım. İlk başta 3, 4, 5 yayınlarından başlıyoruz. Onu acil yayınları takip ediyor ve en son Barış'ta da kapanışı yapıyoruz. Aşağıdaki bakır renkli A zımba teli rulosu ile gümüş renkli B zımba teli rulosu eşit uzunluktaymış. Şimdi diyelim ki kaç tane şunlardan, şu parçalardan kaç tane olsun? Burada A tane olsun. Burada ne kadar olsun hocam? Burada da toplam B tane olsun. O zaman A çarpı 1 eşittir 0,75 çarpı B benim kurmam gereken ilk denklem bence. Çöze çöze gidiyorum. Buranın cevabı 3 bölü 4 gelecek. 3 bölü 4'ü dağıtırsam eğer 4A'nın cevabı 3B gelecek. O zaman ben A gördüğüm yere 3x ve B gördüğüm yere de 4x diyebilirim değil mi? O zaman bundan 4 tane varsa eğer buradan 3 tane olması lazım gibi bir mantık var aslında uzunlukların eşit olması için, tamam mı? Gümüş renkli zımba telinin kalınlığı 75 diyor. Bunları zaten incelemiştik. Olmak üzere bu iki rulo ile toplam 140 defa tekli zımbalama yapılabildiğine göre ikisinin toplamı olan 7x'in cevabı 140'a eşit o zaman. X'in cevabı nereye eşit? 20'den başkasına eşit değil, değil mi? A rulosunda kaç tane zımba teli vardır? A rulosu neydi? A ile göstermiştim. A'nın cevabı 3x'ti. 3 ile 20'yi çarp 60'ı işaretle bir sonraki soruya gel. Canavarım testinde canavar canavar sorular çözmeye devam ediyoruz. Piyasada dolaşımda olan 1 kuruş madeni paranın hurda değeri 2 kuruş. Bir ara çok meşhurdu, hatırlarsın belki. İnsanlar böyle koli koli alıp hurdacıya gidiyorlardı. Sonradan değişti tabii o işler. 1 liralıklar dikkat ediyorsanız yeni çıkanlar böyle daha hafif, eskisi kadar ağır değil. Piyasada dolaşımda olan 1 kuruş madeni paranın hurda değeri 2 kuruş. 5 kuruş madeni paranın hurda değeri 3 kuruştur dedi ya. Şu denklemi kuracağım ya. Sayı kesir problemlerinde, problemlerde yaza yaza gitmenin önemi. 1 kuruşluklar var, 5 kuruşluklar var. Tamam, devam ediyorum. 1 kuruşluğun yanına 2 kuruş yazdım. 5 kuruşluğun yanına da 3 kuruşu böyle not olarak aldım. Hurda değerleri bunlar da. 1 kuruş ve 5 kuruş madeni paralardan toplam 50 tanesi var. Okey, benden ne istiyor? 1 kuruşlu istiyor ya. O zaman buna x diyeceğim, buna da 50 eksi x diyeceğim, tamam mı? İlk denklemim bu. Toplam 50 tanesi olan Efe bunların hepsini hurdacıya sattığında normal değerlerine göre daha fazla parası oluyor. Normal değerine öncelikle. Normal değeri için bu ikiliyi çarpıp bu ikiliyi çarpmam lazım. Gel çarpalım. X artı 5 ile çarptım. 250 eksi 5x benim normal değerim. Yani bunun cevabı da 250 eksi 4x olacak değil mi normal değer için? Hurda değerini bulalım. 2x Buradan da tekrar çarpım yapacağım. 2x artı 150 eksi 3x oldu. Ve buranın da cevabı 150 eksi x oldu. Şimdi buranın cevabı 1, buranın da cevabı 2 olsun. Benden ne istiyor? Bu kardeşimin buradan büyük olmasını istiyor değil mi? Hurda değeri daha pahalıymış. O zaman 150 eksi x büyüktür dedim. 250 eksi 4x. Buradan 3x'in cevabı 100'den büyük olması lazım. X'in cevabı 33,3'ten büyük olması lazım dedim. Veya burada tahmin edebilirsin artık. En azı soruyordu. 34 olmalı. Çünkü 33 olsaydı 99'a eşit olurdu. Bunu da bu şekilde kapatmış olalım. Geçelim diğer sorumuza. Ben bu soruyu çok beğendim arkadaşlar. Bakalım siz de beğenecek misiniz? A, B, C, D firmaları her ay birbirleriyle alışveriş yapmakta ve birbirlerine olan borçlarını aşağıdaki gibi kaydetmektedir diyor. A firması, B firması, C firması ve D firması var. Yukarıda her bir kağıtta o firmanın hangi firmalara kaç TL borcu olduğu yazmakta. Ya buradaki senaryo şu galiba. A firmasının alacaklı diyor. B'ye ne kadar borcu varmış? 100 lira. C'ye ne kadar varmış? 60 lira. Mesela C'nin daha 70 lira borcu varmış değil mi? Her firmanın kasasında eşit miktarda para varken o zaman hepsinin kasasında şu an x lira para var, tamam mı? Borçları tüm firmalar ay sonunda ödediğinde diyor. Şimdi ben seninle tablo yapmak istiyorum. Buraya A firması, B firması, C firması ve D firması diyelim. Şimdi buradan da çentiklerimi atayım. Alacak dedim, verecek dedim ve total dedim, tamam mı? Şimdi A firmasını inceleyelim beraber. A firması 160 lira ödeyecek. 160 lira para çıktı o zaman cebimden. Ne kadar alacağım peki? 70 lira buradan alıyorum. 70 lira buradan alıyorum. 140 lira. 140 lira alacağım var benim. O zaman x lira başlangıçta param varsa x eksi 20 ile günü kapattım. Tamam mı? Burası çok önemli. Şimdi B firmasına gelelim. B firmasının alacağı paraları hesaplayalım, tamam mı? 100 lira buradan alacağım. 60 buradan alacağım. 160, 80 de buradan alacağım. 240 lira para alacağım ben. Ne kadar ödeyeceğim? Bir de ödediklerim var. 270, 30 daha 300 lira para ödeyeceğim. O zaman totalde x eksi 60 lira param kalacak. C firmasına bakalım. C firması buradan 60 lira aldım. Buradan 200 aldım. 260. Buradan da 120 aldım. 380 TL para alacağım var benim. Ödemeye gelirken çok da bir şey ödemeyecek aslında. 60 50 daha 110, 110'a 70 eklesem 180 lira para ödeyecek. Totalde x artı 200 lira parası olacak. Şimdi en son D'ye geldim. Tabloyu kurunca denklem aslında nasıl hızlanıyor? Şimdi D firmasının alacaklarına bakalım seninle beraber. Tam ÖSYM'lik soru olmuş bu arada. 50, 30'da 80 lira para alacağım. Çok da bir şey almıyormuşum. Ödemeye gelince de 200 ödüyorum. O zaman geriye dönüp baktığımda ne kadar param kaldı? X eksi 120 param kaldı. Tüm firmalar ay sonunda ödediğinde C firmasının kasasında kalan para yani x artı 200. Nereye eşitmiş? A firmasının kasasında kalan paranın iki katı. Şu güzel kardeşin iki katını aldığımda 2x eksi 40 oldu. X'in cevabı 240. Devam ediyorum. Son durumda B ve D firmalarının kasalarındaki paraların toplamını soruyor. Çok güzel.
B'nin cebinde x eksi 60, D'nin cebinde x eksi 120 kalmıştı. X'ini topladığım zaman 2x eksi 180 oldu. Hocam x 240'tı. Bunu koy o zaman yerine 480 yap. 480'den 180'i çıkartırsam 300'müş. Bu harika sorunun çözümü bir tane yıldızı hak ediyor bence. Zor olduğundan atmadım bu yıldızı. ÖSYM'de çıkabilecek bir soru olarak gördüğümden attım. Geçelim diğer sorumuza. Soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarıda bir video oynatıcısının kontrol paneli gösterilmiştir. Bu gösterime göre videonun 1. dakika 25. saniyesinin izlendiği gösteriliyor. Yani bana burada gösterdiği şey videonun kaçıncı dakikasında oldu. Aslında YouTube gibi değil mi? Kontrol panelinde ileri ve geri tuşlarına her basışta video sabit sürelerle ileri veya geri alınabilmektedir diyor. Tamam, çok güzel. Aşağıda video izlenirken iki ayrı durum verilmiştir. Şimdi ben diyorum ki her basışta video A birim gitsin, tamam mı? Videonun tamamı da X olsun. Yanılıyorsam soru bana bunu gösterir zaten. Aşağıda bir video izlenirken iki ayrı durum gösterilmiştir. Birinci videoyu izlerken 1'i 20 geçiyor. İkinci videoyu izlediğimde 3'e 50 geçiyor değil mi? Yani ikinci anda da bunu gösteriyor. Birinci durumda ileri tuşuna 4 kez, yani 1.20'ye 4 tane A ekledim. İkinci durumda geri tuşuna 2 kez basıldığında 3.50'ye eksi 2A ekledim. Her durumda da videonun tam ortasına geliniyor diyor. Şimdi x bölü 2 de yapabilirim ama başlangıçta burayı 2x belirlersem bunun cevabını x'e eşitlerim ve bunun cevabını x'e eşitlerim. X bölü 2 ile uğraşmamış olurum. Ana düşüncem buydu şu an. Bu ikisi birbirlerine eşit ya. Bunları birbirine bir eşitleyelim. Çünkü x de x'i görüyor değil mi? Yapmam gereken denklem ne? Aslında 1,20 artı 4a demektense saniyeye çevireyim bunları. 80 artı 4a'nın sonucu 180 50 ekledim. 230 eksi 2a. Buradan 6a'nın sonucu 150 geldi ve a'nın sonucu 25 geldi. Videonun toplam süresi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben buraya 80'imi yazdım. 25 ile 4'ü çarpıp buraya 100 yazdım. O zaman burası ne oldu? 180 saniye oldu değil mi? X eşittir 180 ise 2x nereye eşit? 360'a eşit. 360 saniyede kaç dakika eşit? Evet, duydum seni. 6 dakika eşit. Bu soruyu da bu şekilde kapatmış oldum. Geçtim diğer soruma. 3-4-5 yayınlarından harika bir soru bence. Bu soruyu çözenleri tebrik ediyorum arkadaşlar. Yukarıda 10 tane katlanabilir bölümden oluşan balkon pencerelerinin soldan 5 tanesi eşit genişlikte, sağdan 5 tanesi eşit genişlikte diyor. Şimdi bak burada 1 var, 2 var, 3 var. Bunlar buradan geldi değil mi? Bak bu olay kurguyu anlamaya çalışalım. Buradan geldi bunlar. Ve sonra katladım. Tam buradan ayıracağım. Burada 5 tane olmuş olacak ve burada 1, 2, 3, 4 var. Bir tane de burada olacak. 5 olması gerekiyor. Tamam mı? Senaryoyu anlayalım. Diyelim ki bunların her birinin genişliği A birim olsun. Tamam. O zaman şuranın genişliği ne olması lazım? Kapanmadan önceki durumunu hayal et. 3A. O zaman buradaki mantığı düşünelim. Burada 4B var. Burası B birim olsun. O zaman burası da 4B, tamam mı? Yani bunların her birinde B dedim. Şimdi aşağıdaki senaryoyu inceleyelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ben buradan ayıracağım değil mi? Diyorum ki burası A, burası da A. Şu gördüğüm kısım 3A, burası B, Ve şu gördüğüm kısım 4B değil mi? İlk başta buradan gidelim. 3A 345 gidelim. 3A artı 345'in cevabı total uzunluk olan T'ye eşit olsun, tamam mı? Bir de buradan gidelim. 4B geldi. Hop 345 de buradan geldi. 4B artı 345 de nereye eşit? Total uzunluğa. Bu ikisinin birbirine eşit olduğunu fark etmen lazım. Çünkü ikisi de totale eşitti. 4B artı 345 eşittir 3A artı 345 dedi. 345'leri götürdüğümde 4B'nin cevabı ne geldi? 3A geldi. O zaman buraya 4K diyorum ve buraya da 3K kaldı. İki çeşit pencerenin genişlikleri farkının pozitif değerini istiyor. Yani 4K'dan 3K'yı çıkarttığım zaman K'nın sonucu soru işareti bana bunu soruyor. Bak ona da nereden ulaşalım biliyor musun? 3A, 4A, 5A var ya, 5A'ya bir tane B eklediğim zaman 5A artı B'nin cevabı 345'e eşit oluyormuş. A gördüğüm yere 4K yazıyorum. 20K geldi. 23K'nın cevabı 345'e eşit olacak. Ve K'nın cevabı buradan ne gelmesi lazım? 15 gelmesi lazım. Ceyhan şıkkında bizi bekliyor. Harika bir soruydu bence. Geçelim diğer sorumuza. 3-4-5 yayınlarından devam ediyoruz. Aşağıda birbiriyle bağlı çekmecelerden herhangi bir numaralı çekmece çekildiğinde kendisiyle birlikte kendisinden küçük numaralı tüm çekmeceler de çekilen çekmeceyle hizaya geliyor. Yani bunu mantığımıza oturtturalım aslında. Mesela 10 numaralıyı çektiğim zaman orada bir çentik varmış gibi düşün. 9'u da arkasına takıyor. 10'la beraber geliyor, tamam mı? Kusurlu bir çekmece olarak düşün. Örneğin tüm çekmeceler kapalı iken 10 çekildiğinde şekil 1'deki gibi, daha sonra 4 numaralı çekmece çekildiğinde şekil 2'deki gibi görünüm elde ediliyor. Ebru tüm çekmeceler kapalı iken çekmecelerden birini 10 santim çektikten sonra daha sonra daha küçük numaralı bir başka çekmeceyi daha 5 santim çekerse çekilen tüm çekmecelerin ön yüzlerinin başlangıçtaki durumlarına göre uzaklıkları toplamı 145 santim oluyormuş. Şimdi şöyle diyelim mi? İlk başta X numaralı çekmeceyi çektim. Bak bir bilgi verdi bana. Çekilen bu iki çekmece numaraları toplamı 18 santim diyor ya. Ben büyük çekmeceye X dersem küçük çekmece ne olur? 18 eksi X olur değil mi? Şimdi küçük çekmeceleri ilk başta 10 santim çektim ve buradan 5 santim daha çektiysem eğer 15 santim çekmiş oldum sonucunda. 15 çarpı 18 eksi X diyorum toplam çekilme miktarına. Şimdi burada kurmam gereken denklem 10 çarpı X değil maalesef. Niye biliyor musun? Sen burayı 15 ile çarptın ya. Küçükleri artık çıkartman lazım. İki kere hesaplamış olursun. Bunu istemiyorum. İyice mantığını otur. 10 çarpı X neden olmadığını mantığını oturttur. Tekrar anlatayım istersen. Sen küçükleri 5 çarpı 18 eksi X yapmadın. Eğer öyle yaparsan ona göre denklem kurman lazım. Yani burayı 5 çarpı 18 eksi X yazıp burayı 10 çarpı X yazabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Ama ben öyle bir denklem kurmuyorum. 15 çarpı 18 eksi X diyorum. Yani bunların 10 santim çekilmesi ve 5 santim çekilmesini tekte hesaplıyorum. O zaman burada kaç tane bunların dışında kaldı? X eksi 18 eksi X tane kaldı değil mi? Yani buranın sonucunda 2x eksi 18 tane kaldı. Bak denklemi çok iyi anlaman lazım. Burayı sildim. Bunların her birini kaç santim çekmiştim? 10 santim çekmiştim değil mi? Çarparım o zaman.
20x eksi 180 artı 15 ile 18'in çarpımı lazım bana. 270 eksi 15x'in sonucu 145 santime eşitmiş. Gerekli işlemleri yürütelim istersen. Bunları bir sadeleştirelim. 5x gelecek. Buradan 90 gelecek. 90'ı karşıya atarsam eğer 55 gelecek. X'in cevabı buradan 11 geldi değil mi? X gördüğüm yere ben 11 yazıyorsam 11 ise buranın da cevabı 7 oldu. Diyor ki numaralar farkı kaç olabilir diyor. 11'den 7'yi çıkarttığımda 4 olabilir dedim. Denklemi kurması biraz zordu ama anladıysan da mükemmel bir soru. Ben buraya bir tane yıldızı harbiden atarım bu soruya. Çok keyif aldım çözerken. Geçtim diğer soruma. A ve B bankaları maaşını kendilerinden alan müşterilerine sırasıyla maaşların 2 katı ve 3 katı kadar promosyon vermektedir. Tamam. Maaşını A bankasından alan Sedat bankadan promosyonunu aldıktan bir süre sonra maaşına 3/5 oranında zam gelmiştir. Tamam. Ben şöyle diyeyim mi? Bunun maaşı 5x olsun. Uğraşmamak istiyorum. O zaman ne kadar promosyon aldım? 10x promosyon aldım. Şimdi diyor ki promosyon aldıktan bir süre sonra 3/5 oranında zam geldi ya. 5 çarpı 3/5 nereye eşit aslında? 3'e eşit. O zaman yeni maaşım ne oldu benim? Evet, duydum seni, 8x oldu. Sedat zam yapılır yapılmaz maaşını B bankasına taşıması durumunda A bankasından aldığı promosyondan 28.000 TL daha fazla promosyon alacağını hesapladığına göre B bankasından ne kadar promosyon alacağım o zaman ben? 24x promosyon alacağım değil mi? O zaman 24x'ten 10x'i çıkartırsam 14x'in cevabı 28.000 TL olması lazım. X'in cevabı buradan ne olması lazım? Evet, duydum seni, 2000 TL olması lazım. Çok güzel. Sedat'ın zam öncesi maaşı ne kadardır diyor. 5x'ti. 5 çarpı 2000 geldi. 5 çarpı 2000'den cevabım 10.000'den başkası değil. Adana şıkkında beni bekliyor. Güzel bir soruydu bence. Geçelim diğer sorumuza. Sattığı tüm ürünlerin fiyatları farklı olan bir mağaza yaptığı bir kampanya ile birden fazla ürün satan müşterilerine aldıkları en pahalı ürünle en ucuz ürünün fiyatlarını pozitif farkı kadar indirim yapmaktadır. Mağazaya fırın almak için gelen bir müşteri yanında 3 alırsa 2 ürün 600 lira, mikser alırsa 480 ve tost makine alırsa 360 lira ödeyecekmiş. Fırının fiyatı diğer ürünlerin fiyatlarından daha fazlaymış. O zaman şöyle diyebilir miyim? Fırınla ütünün fiyatından neyi çıkartacağım? Fırınla ütünün farkını çıkartacağım ve buranın cevabı 600 olacak. Şimdi dikkat etmem gereken şey, eksi dağıttığım zaman fırınlar gidecek. 2 tane ütünün cevabı 600 olacak ve ütünün cevabı buradan 300'e eşit gelecek. Hepsinde aynı mantık var değil mi? Fırın artı mikser diyeceğim. Eksi fırın eksi mikser diyeceğim. Buranın cevabı 480 TL gelecek. O zaman iki mikserin cevabı 480. Mikserin cevabı nereye eşit? 240'a. Şimdi bu bilgilerin hepsini bir not edeyim. En son işlemimi yapıyorum. Aynı mantık geleceği için tekrarlamıyorum. İki tane tost makinesinin cevabı 360 lira. Tost makinesinin cevabı ne kadar olması lazım? 180 lira değil mi? Mağazadan ütü, mikser ve tost makinesi alan bir müşteri mağazaya kaç lira ödeme yapar? 300 240'da 540, 540'a 180 ekliyorum. 720 TL yaptı değil mi? Aman diyeyim, Denizli şıkkını işaretleme. Bunu işaretlemeni istemiyorum ben. Buradan bir indirim yapılacak. Hocam ne kadar indirim yapılacak? En pahalı üründen En ucuz ürünün fiyat farkı kadar indirim yapılacak. Yani ne kadar indirim yapılıyormuş? 120 TL indirim yapılıyormuş ve sonucunda 600 TL ödeyeceğim. Bursa şıkkında beni bekliyor. Geçelim bir diğer sorumuza. Efsane sorulara efsane çözümler yapmaya devam ediyoruz. Bu soruyu çözenleri de tebrik ediyorum. Bir ülkede pasaport başvurusu için ehliyet veya kimlik kartından en az birini bulundurma koşulu vardır. Tamam. Pasaport çıkartmadan önce ya ehliyetin olacak ya da kimlik kartın olacak. Bu ülkede aynı yıl içinde bu 3 belgeden herhangi birine sahip olmayan 620 bin kişi ehliyet, pasaport ve yeni kimlik kartından üçünü birden her kişi her bir belgeyi farklı zamanlarda olacak şekilde çıkartmıştır diyor. Bu kişilerden 480 bin tanesi pasaportu kimlikten sonra çıkartırken 360 bin kişi ehliyetini kimlikten sonra çıkartmıştır diyor. Bak sana net bir çözüm yapacağım. Tek tek sıralayalım seninle bunları, tamam mı? Şimdi diyelim ki birincide ehliyetim olsun, sonra kimliği çıkartayım, sonra pasaportu çıkartayım. İkinci ihtimalde ehliyeti çıkartayım, pasaport çıkartma şansım var, kimlik çıkartayım. Bundan sonra düşüneceğim şey kimliği çıkartayım, ehliyeti çıkartayım, pasaportu çıkartayım ve kimliği çıkarttıktan sonra pasaport, pasaporttan sonra da ehliyet, değil mi? Başka durum kalmadı. Şimdi dedikleri bilgileri işleyelim istersen. Şunları da A, B, C ve D diye işledim. 480 bini pasaportu kimlikten önce çıkartmış. Pasaportunu kimlikten önce çıkartan kim var? Burası var. 480 bini pasaportunu kimlikten sonra çıkartmış. Bak kimlik pasaport, kimlik pasaport, kimlik pasaport. O zaman A artı C artı D'nin cevabı 480. Şunu biliyorum ben. A artı B artı C artı D'nin cevabı 620'ye eşit. Hocam A artı C artı D'yi 480 olarak biliyorum. O zaman B'nin cevabı 620 eksi 480 olur. Bravo sana. B'nin cevabı ne olması gerekiyor? 140 olması lazım değil mi? Şimdi B'yi sildim. Verileri yaza yaza gidelim. Burası 140 kişiymiş. 360 bini ehliyetini kimlikten önce çıkartmış. Ehliyetini kimlikten önce çıkartan kim var? Burası var 1. Burası var 2. Başka var mı? Başka da yok. O zaman A'nın cevabını da buldum. 140 ile A'nın toplamı 360'a eşit. A'nın cevabı buradan neye eşit gelmesi lazım? 220 bine eşit gelmesi lazım değil mi? A'yı da sildim ve A'nın sonucuna 220 yazdım. Devam ediyorum. Buna göre bu yıl içerisinde yukarıda bahsi geçen kişilerden kaçı bu 3 belge arasında yeni kimlik kartını ilk veya son sırada çıkartmıştır? İlk çıkarttığı kişiler bunlar. Tamam. Son çıkarttığı kişi kim? Bu değil mi? O zaman şöyle bir çözüm yapacağım seninle. Şimdi ben A artı B artı C artı D'nin sonucunun 620 olduğunu biliyordum. Bana C artı D lazım. A artı B'nin cevabı kaça eşit oluyor buradan? 360'a eşit oluyor. O zaman 620'den 360'ı sen bir çıkart. C artı D'nin sonucu ne gelsin? 260 gelsin. Bana bir de kim lazım? Burası lazım. 260'a sen 140 eklersen 400 gelir ve 400 bin tane sonuç bulmuş olursun. Binleri yazmadım, en son yazdım. Buna dikkat et. Bence efsane bir soruydu. Geçelim diğer sorumuza. 3-4-5 yayınlarına veda ettik ve şu an acil yayınlarındayız. Acil yayınlarından çok beğendiğim bir soruyu çözeceğim size. Akvaryum satan bir mağazada 8 balık ya da 9 balık bulunan Akvaryumlar bulunmaktadır. O zaman 8 balık dedim veyahut 9 balık. İçinde 9 balık bulunan akvaryumların sayısı içinde 8 balık bulunan akvaryumların sayısının 3 katıdır. Buraya x dersem buranın cevabı neymiş? 3x'miş. 8 balıklı akvaryumların 4 tanesi kırıldığında bu 4 akvaryumun balıkları bazı 8 balıklı akvaryumların her birine bir balık olacak şekilde konulmuştur. Dikkat et. Mükemmel bir bilgi var burada. Tekrar okuyorum. 8 balıklı akvaryumların 4 tanesi kırıldığında 4 tane kırılınca ne kadar gelir? 32 balık açıkta kalır değil mi? Bazı 8 balıklı akvaryumların her birine bir balık olacak şekilde konulmuştur. 8 balıklıların içine bir tane koyduğum zaman onlar artık benim için 9 balıklı akvaryum olmaz mı? 8 balık vardı, içine attım, artık 9 balıklı oldu değil mi? Çok güzel bir mantık. İlk başta burası gitmişti. X eksi 4 kalmıştı. Ve sonra bunların içine her attığımda artık bunlar 8 balıklı değil 9 balıklı oldu. Bir 32 daha çıkartacağım. X eksi 36 tane kaldı 8 balıklı olanlar. O zaman burası ne olacak? 3x artı 32 olacak değil mi? Son durumda mağazadaki 9 balıklı akvaryum sayısı 8 balıklı akvaryum sayısının 4 katı olmuş. O zaman 4x eksi 144'ün cevabı 3x artı 32'ye eşit. Buradan x'in cevabı nereye eşit? 144 ile 32'yi topladığım zaman 176'ya eşit. Başlangıçta 8 balıklı kaç tane akvaryum bulunmaktadır diyor. 176. Ben buraya çift tane yıldız atarım. Gerçekten efsaneydi bence. Çözen arkadaşları tebrik ediyorum. Güzel soruydu. Acil yayınlarından devam ediyoruz. Ali'nin gerçek ağırlığı onun bir tam sayı katı. Veli'nin gerçek ağırlığı ise 5'in tam sayı bir katıdır. Ali A, Veli ise B tartısına tartıldığında oluşan sonuçlar aşağıdaki gibi gösterilmiştir. A tartısının ekranı üzerine gelen sarı kağıt nedeniyle buradaki sonuç okunamamaktadır diyor. A tartısı her 10 kiloda 3 kilogram fazla, B tartısı her 5 kilogramda 2 kilogram eksik tartmaktaymış. Şimdi Ali var, Veli var. Ali dediğim 10x, Veli dediğim 5x değil mi? Hatta 5x dersem yanlış olur. Ben buraya 5y diyeyim. Farklı ağırlık çünkü bunlar. 10x eksi 5y'nin sonucu bak ne demiş? Ali'nin gerçek ağırlığı Veli'nin gerçek ağırlığından 15 kilogram fazlaymış. 10x eksi 5y'nin sonucunun ne olması lazımmış? 15. Her tarafı 5'e bölsem 2x eksi y'nin sonucu 3'e eşitmiş. O zaman ben y gördüğüm yere aslında 2x eksi 3 yazabilirim. Hatta direkt yazalım istersen. Burayı sildim. 5y'nin sonucunu bulalım seninle beraber. 10x eksi 15 değil mi? O zaman buraya 10x eksi 15 dedim. Çözüme devam ediyorum. A tartısındaki sarı kağıdın altındaki sonuç ne kadardır diyor. Dikkat etmem gereken bilgi şu. 5 kilogramda 2 kilogram eksik tartıyormuş değil mi? Yani ben 5 göstermesi gereken yerde 3 gösteriyor. 10 göstermesi gereken yerde 6 gösteriyor. Bu şekilde gidecek. Bu eleman bu şekilde gidecek. 27 olduğu zaman neyi gösterir onu bulmam lazım. Bak farkında mısın? Burası 3 çarpı 1, burası 5 çarpı 1, burası 5 çarpı 2, burası 3 çarpı 2, burası 3 çarpı 9. O zaman 5 çarpı 9'dan Ali'nin Veli'nin gerçek ağırlığı ne kadarmış aslında? 45'miş. O zaman 10x eksi 15'i ben 45'e eşitliyorum. 10x'in cevabı buradan 60 gelir. X'in cevabı da buradan 6 gelir değil mi? İlk yakaladığım denklem buydu. O zaman hocam Ali de 60 kilogram. Evet bravo sana. Ali 60 kilogram. Her 10 kiloda 3 kilogram fazla. 10 tarttığında 13 gösterdi. 20 tarttığında 26 gösterdi. Aynı mantıktan 60 tartacak ya bu. Burası 10 çarpı 6. O zaman burası 13 çarpı 6'yı göstermesi lazım. 13 çarpı 6'dan 78'i gösterdi aslında. Bence şahane bir soruydu. Acil yayınlarına da veda edip Barış yayınlarına geldik. Barış'la kapanışı yapmak istedim. Bora Dağıtım Firması Müdürü Mehmet Bey Barış serisi türev ve trigonometri fasiküllerini Mavi Yeşil Kırtasiye firmasında toplam 100 tane olacak biçimde sevk etmiş ve sevkiyat kutusu içine aşağıdaki notu yazmıştır. Türev 60 lira, trigonometri 40 lira. Mavi Yeşil Kırtasiye kitapları teslim aldığında fiyatları ters anlamış ve 400 lira eksik ücret yollamıştır. Soru kendi ipucunu verdi zaten. Şimdi ne kadar türevim var? Ne kadar trigonometrim var? Şimdi ben buraya x desem, buraya da 100 eksi x dedim, tamam mı? Normalde benim almam gereken para ne kadardı? Bundan 60 lira alacaktım ve buradan da 40 lira alacaktım. O zaman 60x artı 4000 eksi 40x. Normalde almam gereken para buydu. Ama bu ne anlamış? Türev 40 lira anlamış ve trigonometri 60 lira anlamış değil mi? O zaman 40x artı 6000 eksi 60x. Elimde iki tane denklem var. Bu denklemde ne diyor? 400 lira eksik ücret yollamıştır diyor. Şu güzel kardeşime ben 400 lira eklersem sorun ortadan kalkar gibi. 6000 eksi 20x'e ben 400 lira eklersem şurayı bir düzenleyelim istersen. 20x artı 4000 olması gerekiyormuş bu güzel kardeşimin. O zaman 40x'in cevabı 6400'den 4000'i çıkarttığım zaman 2400'e eşit oldu. Bunlar birbirlerini götürdü. X'in cevabı 60 geldi. Türev fasikülünün sayısını soruyordu zaten. Ben de onu bulmuş oldum. Denizli şıkkında beni bekliyor. Geçelim bir diğer sorumuza. Barış Yayınlarıyla devam ediyoruz. Bir matbaada bulunan baskı makinelerinden renkli baskı yapan makine siyah beyaz baskı yapan makinenin dakikada yarısı kadar basmaktaymış. Yani burası x basıyorsa burası 2x basıyormuş. 1200 sayfalık bir baskı eşit sürede bitecek şekilde makineye dağıtan matbaa. O zaman bak şöyle demiyor sana, 600 buna 600 buna ver demiyor. Bunu demesi için sorunun şu olması lazımdı. Eşit sayıda demesi lazımdı. Ama bana ne diyor? Eşit sürede diyor. O zaman diyorum ki 3x'in cevabı 1200 diyorum. X'in cevabı buradan 400 oluyor. Siyah baskıya sen 800 verdiysen renkli baskıya 400 vermişsin, tamam mı? İki makine dağıttıktan sonra matbaa işin yarısında renkli baskı makinesi arızalandığı için geri kalan işi siyah beyaz makinesine devretmiştir diyor. Bak işin yarısını beraber yapalım. İşin yarısını bu yapacak ya, 200 tane basacak değil mi? Bu işin yarısını yaptığında ne kadar basacak? 400 tane basacak. Buna renkli dedim. Buna da siyah beyaz dedim. Sonra elimde ne kadarlık iş kaldı? Toplam iş 1200'dü, 600'lük yaptım. 600'lük iş kaldı değil mi? Bunun hepsini siyah beyaz tek başına yapmayacak mı? Evet, tek başına yapacak. O zaman 600 ile 400'ü topladığımda siyah beyaz 1000 tane baskı yapmış. Bu soruyu anladığını düşünüyorum. Geçiyorum diğer örneğime. Barış öğretmenin 12C sınıfındaki öğrencileriyle oluşturduğu WhatsApp grubunda öğrencileriyle yaptığı yazışmalar aşağıdaki gibidir. Bu hafta ödeviniz 480 soru ya da 55 test demiş. Barış hocam bazı testler 18 soru, bazı testlerde 10 soru demiş. Bunu kim demiş? Zeynep demiş. Berra da demiş ki evet hocam A kitabındaki 32 testin tamamını çözersem 80 sorum kalıyor. Şimdi A kitabındaki 18 soruyu bulalım. Ben buraya x dersem buranın sonucu ne olması lazım? 32 eksi x olması lazım. Bunları bir çarpayım istersen. 18x artı 320 eksi 10x'in cevabının nereye eşit olması lazım? 400'e eşit olması lazım değil mi? Neden 400 hocam? 80 soru eksiğim kalıyor diyor. Yani 400 soru yapabilmiş oluyor. Bir 80 daha eklersen ödevi bitirmiş olacak. Buradan 8x'in cevabı 80 geldi. X'in cevabı 10 geldi. O zaman buraları bir toplayalım. İstersen yazabilirsin bunu. Ben siliyorum. Videoyu durdurabilirsin. A kitabında 18 soruluk 10 test ve 10 soruluk 22 test var. Şimdi de B kitabı gelecek işin içine. Ben de B kitabındaki 32 testin tamamını çözersem 40 soru fazla çözmüş oluyorum diyor. Aynı mantık, yine buraya x dedim. Buraya da 32 eksi x dedim. 18 ile x'i çarptım. 18x artı 320 eksi 10x'in cevabının nereye eşit olması lazım? 520'ye eşit olması lazım değil mi? 40 soru fazla çözmüş oluyorum diyor. 8x'in cevabı buradan 200 geldi. X'in cevabı buradan 25 geldi. 32'den 25'i çıkartırsam buranın cevabı 7 ve buranın cevabı da 25. Benden ne istiyor? Yukarıdaki yazışmalara göre Berra ve Efe'nin 10 soruluk toplam test sayısı ne kadar diyor. 22 ile 7'yi toplarım ben burada. 29'u işaretler, arkama bakmam diyorum. Bu soruyu da bu şekilde bitirmiş oldum. Canavarım testini de bugün itibariyle sonlandırmış olduk. Emeğinize, yüreğinize sağlık diyelim. Bir sonraki konumuz olan yaş problemlerinde görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.